Usta bir oyuncu olan, orta oyuncu olan Alpay Ekler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile el ele verdi ve ortaya çocuklardan oluşan muhteşem bir tiyatro ekibi çıktı. Minik tiyatrocuların yeni oyunu Hamlet ama bu Hamlet başka Hamlet.
Sevgili Horatio, Horatio, Horatio ve yine Horatio. Neredesin?
Ay buradayım ya, kaçacak halim yok ya. <laughs>
Sana bir soru soracağım.
Bu Türk usulü Hamlet. Oyuncuları minik ama yetenekleri almış başını gidiyor.
Hamlet! Babama ne kadar da çok benziyor. Size baba diyebilir miyim? Ben senin zaten babanım salak.
Peki kim bu minik tiyatrocular? Hepsi orta halli ailelerin çocukları. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş onları kah sokakta top koştururken kah okul sıralarında keşfetmiş ve ortaya küçük ama muhteşem bir tiyatro grubu çıkmış.
İçimden atmalıyım. Sevgi denilen bu dalgayı. Hamlet! Hamlet!
Fikir usta bir orta oyuncunun, adı Alpay Ekler. Kendini Türk tiyatro sanatını yaşatmaya adamış, minik öğrencileriyle bir bir ilgileniyor, sanatının inceliklerini geleceğe miras bırakıyor.
Elime göre yüksekliğini ayarlayacaksınız. Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Oynadıkları her oyun hayatın bir parçası bu minik dev grubun. Kimi zaman bir karı koca kavgasıyla,
Şu annen artık beni baydı. İstemiyorum ya. Her hafta geliyor zaten. Hem sen benim annemin arkasından konuşamazsın. Anladın mı beni? Yok ya. Evet konuşamazsın. Aa, bana vurma. Ne demek? Ne demek? Ne aa!
kimi zaman da şarkılarla. Şu an sahnede Hamlet oyununun provası yapılıyor ama bu Hamlet başka Hamlet. Miniklerin Hamlet'i dram değil kahkaha tufanı. Shakespeare'in ünlü oyunu farklı tarzıyla gösteriyor kendini. Esprilerin biri gidiyor, biri geliyor.
Gel saraya dönelim Horatio.
Ay dönerim zaten, ben de e-maillerime bakacaktım. Ay.
Büyüyünce tiyatroda komedi oynamak isterim.
Sen çok güzel oynuyorsun orada. <laughs> Orta oyuncu Alpay Ekler yeteneğini miniklerle paylaşıyor. Amacıysa hem onlara hem de gelecek nesillere bize özgü tiyatro kültürünü aşılamak.
William Shakespeare'i ya da Hamlet'i gırgıra almıyoruz, alay etmiyoruz. Biz onların değerini biliyoruz. Bizim burada gırgıra aldığımız bir düşünce biçimidir.
Ya veliler, evlatları sahnedeyken onların keyfi yerinde. Burada oturup çocuğunuzu seyretmek nasıl bir duygu?
Ağladım gerçekten içimden. O kadar gururlandım ki böyle çocuğumun o kadar rahat hareket etmesi beni çok duygulandırdı.
Belediye başkanımızdan tek de arzumuz bu desteklerinin artarak sürmesi.
Miniklerin hocası Alpay Ekler'e bravo. Yetenek sahibi çocukları keşfedip marifetlerini sergileme imkanı verdiği için. Ekrem Çalkılıç, T G R T Haber İstanbul.
Aşklar yok artık bu devirde, eskiden de.
Artık ömrümüzün yarısı.
Ama yani olduğu gibi kabul etmek lazım.
Var öyle aşklar da var değil mi arkadaşlar? Biz biliyoruz, bilen yani aramızda var.
Her şey yozlaştı.
Büyük aşk yaşayanlar var.
Saygı duyuyorum. Saygı.
Allah ayırmasın tabii kimseyi sevdiğinden.
Amin, amin.
Şimdi bir gösterimiz olacak. Hazır herhalde çocuklarımız değil mi? Büyükşehir Belediyesi Kültür Anonim Şirketi Gösterisi Sanatçılar Müdürlüğü Çocuk Gençliği Tiyatrosu. Doğru okudum değil mi? İyi. Gelsinler bakalım çocuklar. Mikrofon mu alalım? Bakayım. Oh maşallah. Ay bunların içinde büyük de var ayol. Öne öne biraz yok. Aman. Gel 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 gel. Bitti mi? Aman daha gelen var. He. Yan tarafa mı geçsek acaba? Şu dekorları hepsini kaldırıp. Bakayım şimdi. Neymiş oyunun adı? Bu da bizim Hamlet. Hamlet nerede? Sen misin Hamlet? Çok yakışıklı bir Hamlet'sin sen.
Merhaba.
Al al mikrofonu al eline. Heh. Asıl ismin ne?
Aytaç.
Aytaç'cığım. Ne zamandır çalışıyorsunuz bu ekiple birlikte?
Ee, iki buçuk sene oldu.
Birebir Hamlet'i mi sergiliyorsunuz yoksa hakikaten sizin Hamlet mi?
Bizim Hamlet.
Birazcık değişik o zaman.
Evet, orta oyunuyla Hamlet iç içe.
İç içe. Tiyatro eğitimi alıyorsunuz hepiniz.
Alıyoruz.
Hangi okul? Hepiniz ayrı okullardan mısınız?
Hepimiz ayrı, bazı arkadaşları olanlar var ya da akraba olanlar da var.
Hı hı. Şimdi bize burada sizin Hamlet'i sergileyeceksiniz.
Evet.
Peki herkesin bir rolü var mı? Yani konuşuyor mu herkes?
Ee, herkesin var.
Peki yaka mikrofonu hazır mı her şey? Başlayalım mı?
Evet.
Alkışlar lütfen. Buyurun.
A, U diyerek olmaz.
Kitaplarda kökeni Grek.
Köy seyirlik orta oyunu.
Bize bizden tiyatro gerek. A, U diyerek olmaz. Kitaplarda kökeni Grek. Köy seyirlik orta oyunu.
Bize bizden tiyatro gerek. Ah, u diyerek olmaz. Kitaplarda kökeni gerek. Köy seyirlik orta oyunu. Bize bizden tiyatro gerek. Ah, u diyerek olmaz. Kitaplarda kökeni gerek. Köy seyirlik orta oyunu. Bize bizden tiyatro gerek. Ah, u diyerek olmaz. Kitaplarda kökeni gerek. Köy seyirlik orta oyunu. Bize bizden tiyatro gerek. Sevgili Horatio, bu kazığı buraya kim koymuş?
Ayol ben nereden?
Tam da sahnenin ortasına.
Ayol ben nereden bileyim? Ah, elledi beni.
Hamlet! Hamlet! Aa, babama ne kadar da benziyor. Size baba diyebilir miyim?
Ben, ben senin zaten babanım salak.
Babacığım!
Oğlum Hamlet, şimdi söyleyeceklerime dikkat et. Öğreneceksin gerçeği. Başımıza geldi felaket.
Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste. Çabuk anlat gerçeği, misafirim var kuliste.
Daha dün annenizin kollarında yaşarken, çiçekli sarayımın bahçesinde koşarken, sonra amcan kudurdu, içkime zehir koydurdu.
Ah zavallı babam.
Sonra da ananla evlenip çıktı tahta. Çabuk unuttu beni, evlendi o katil amcanla. Yerde kalmasın kanım, intikamım alınsın.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Ay, ay, ay. Ehe, ehe. İntikamını, intikamını alacağım baba.
Al, al hepsini mermi, pardon mızrak manyağı yap.
Gitme baba.
Gidiyorum ben.
Gitme baba.
Gidiyorum.
Gitme baba. Baba. Babacığım. Televizyonda bize altı dakika verdiler. Gelin şimdi de oyunun sonunu geçelim.
Çevreci develeri yokuş aman, yokuş aman. Can kadehler birbirine tokuşaman aman aman. Nereli sorulması nereli, dedi İskendereli. Bir kocam yok diyordun, nereden buldun göbeli? Göbeli gibi yaşına, şapkını ister başına. Göbeli kurban olayım, başındaki şapkaya.
Şu abimi hiç sevmiyorum. Bundan nefret ediyorum. Babam hep daha çok bunu severdi. Develeri bile ona bıraktı. İntikamımı ondan alacağım. Selamun aleyküm.
Vay kardeşim, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. İyi gördüm seni.
Ben de iyiyim.
Yorulmuşsundur. Ben sana bir su vereyim.
İyi olur, iyi olur.
Buyur. İç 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 şifa niyetine. T G R T'nin kantinden aldım. İç iç.
Yeter ya.
Götür götür oh.
Yeter.
Oh. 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 Ölmüş.
Bu da bizim Hamlet.
Sana kaç dakika verdiler dedin sen? <laughs> T G R T'nin kantini... Suyu oradan mı aldınız ha? Bizim kantinden. Vay çaycı vay. Kime elini sürse gidiyor bak, görüyor musun sen? Ne onlar Aytaç'cığım?
Şimdi gerçekten çok güzel, ben çok duygulandım, çok beğendim.
Heh.
Bir kültür hizmetine bizden de bir kültür hizmeti. Türkiye Çocuk Gazetesi C D'li dergi verir.
Çıktı çıktı. Sakın kaçırmayın çocuklar.
Alın bakayım çocuklar, bir de Nisan, Nisan sayısı Ömer Seyfettin Kaşağı adlı öyküsünün C D'si de bayilerde.
Al bakalım Hamlet. Aa, siz Kaşağı'yı okudunuz mu? Okumadınız mı Kaşağı'yı? İyi, sakın kaçırmayın. Çok güzel.
Öyle. Alın. Yalnız bu dergilerden ancak verebilirim. İçeride hepinize vereceğiz. Tamam mı çocuklar? Aferin size.
Alkışlarla gönderiyoruz çocuklarımızı. Sen kal, sen kal. Sen gitme, dur sen kal. Siz gidin, o kalsın.
Hadi.
Ben diyorum ki İlyas Hoca bizim sazlara birer tane kelebeklere ne var? Bak, bak ne yetenekler var, görmüyorsunuz. Ne var yani? Çok şıksın. Çok şıksın ya. İsim neydi?
Korhan.
Korhan. Korhan'a da kocaman bir alkış istiyorum. Alıyorum seni de Korhancığım şöyle. Ah, Nurhan Hanım, kahvenizden bir yudum aldınız.